Ciğerimizi çürüttün ya, yemin ediyorum.
<laughs> Dün çok şey kaybettiniz diye boşuna demiyorum.
Evet, ilkten dedim bu kadar iddialı konuşuyor. Sonradan e, seni hani bozmaya düşündüm. Dedim hani güzel değilse ama harbiden e, sizi tebrik ve tasdik ediyorum.
Teşekkür ediyorum.
E, valla isterseniz bir daha daha söyleyebilirsiniz ya da bir dahaki de bağlanın.
Ya şöyle söyleyeyim, arşiv geniş aslında ama şu an şöyle söyleyeyim. Biz şu an burada altı yedi kişilik bir ekibiz. Ben öğrenci arkadaşlarımın evine geldim bu arada, öğrenciyim. Onlar şu an mutfaktalar, ben salondayım. Onlar oradan takip ediyorlar bir yandan. O şekilde hani kim ne istiyor, ne yazıyor onu da göremediğim için hani eğer istek parça vesaire bir şey varsa, repertuarda varsa söyleyeyim.
E, hemen e, ben bir istek alayım o zaman. Arkadaşlar istek varsa <clears throat> istek alalım. E,
Tamam, o arada ben şunu söyleyeyim o zaman. Hmm, nakaratından mı girsem acaba? Tamam. Ya şöyle ufak tefek sözlerde yanlışlık olabilir. Suçilisan affe- e, olursa affetsinler. Başlayalım o zaman.
buyurun.
Biraz daha sabredelim, sonra çeker gideriz. Sen bana ben sana oturup da gözyaşları dökeriz. Biraz sen ağlarsın, biraz da ben kendimize kızarız. Birimizin gözyaşlarına gidiyoruz yazarız. Yollara meydan okur gibi alır da başımızı gideriz. Olmadı bir sigara yakıp mutluluklar dileriz. Yollara meydan okur gibi alır da başımızı gideriz. Olmadı bir sigara yakıp mutluluklar dileriz. Adam gibi gideriz. Çok iyi bildiğim bir şarkı değil, ufak tefek.